Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 9 Eylül Pazartesi, yeni haftanın başlangıcında 10 koşulu Bursa programının her iki altılı ganyan tahminleriyle de karşınızda olacağım. Bugün Bursa'da 10 koşuya da yorum yapmaya çalışacağım. Oldukça uzun bir video olacak. Bunun için de giriş kısmını fazla tutmayacağım. Ancak hatırlatmam gereken ve bazı sitem etmem gerektiğini düşündüğüm durumlar var. Özellikle de son iki paylaştığım videoda beklediğim etkileşimleri alamadığımızı söyleyebilirim. İzleyen herkesten en azından bir beğeni ve ücretsiz şekilde abone olmalarını rica ediyorum. Bunları yaparken, yani beğenip kanala abone olurken herhangi bir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Yalnızca bana destek olma amacıyla ve motive verme amacıyla bunları rica ettiğimi söyleyebilirim. Şimdiden destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Dilerseniz fazla da beklemeden 10 koşulu ve hemen hemen her koşusunu detaylı yorumlayacağımız Bursa programına başlayabiliriz. Yamak 1 grubundaki aprantilerin at bineceği 3 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının 1800 metredeki kum pist yarışında ben Bursa programındaki açılış ayağında biraz kalabalık tutacağım. Burada önceliğim 1 numaralı Forever Justin olacak. Hem üzerindeki aprantisinin performansını oldukça beğeniyorum. Hem de baktığımız zaman bugün bu isim çok ciddi avantajlarıyla bu koşuya geliyor. Koşu içerisinde startla birlikte önde gidebilecek olan Kandıra Güzeli, Lemon of Victory, zaman zaman Kınalı Göl, zaman zaman Viking Girl gibi isimler koşuya erken bir şekilde başlayıp tempolarını yükselteceklerdir. Koşunun temposunun yükselmesiyle beraber özellikle de Bursa'da uzun mesafede yaptığı yarışlarında başarılı olduğuna inandığım 1 numaralı Forever Justin'ın bugün ön grubu elinden çok fazla kaçırmazsa sonlarda yapacağı ataklarıyla beraber günün açılışını yapabileceğini düşünüyorum. Benim bu koşu için net şekilde favorim. İlk rakibi 4 numaralı Devon of the Night. Yarın muhtemelen AGF tablosunda geri planda çıkacağını düşündüğüm bir isim. Bu ismin de yine koşunun süratlenmesiyle beraber oldukça şanslı olduğuna inanıyorum. Son koşusunda yapmış olduğu yedinciliğinde bile baktığımızda o gün hemen hemen 5 ismin beraber fotoya girdiği koşuda bir yedincilik elde etmişti. Bursa pistinde de bu isim 1800 ve 2000 metre aralarında yaptığı yarışlarında da oldukça başarılı ve istikrarlı sonuçlar elde ediyor diyebiliriz. Bugün koşu içerisinde son çalışmasında beraber yaptığı aprantisiyle beraber etkili bir performans sergileyebilir. Daha sonrasında 3 numaralı Wasserfall diyeceğim. Yaklaşık olarak 5 ay kadar ara verdikten sonra Kocaeli pistinde çıktığı yarışında çok fazla zorlanmadan koşuyu tamamlamıştı. Son iki koşusunda da çim pistte bu isim start problemleri yaşamaya başladı. Bir önceki koşusunda 4-5 boy startta kalsa da son koşusunda özellikle starttan bile çıkmamıştı.
Ancak o yarışından sonra yapmış olduğu çalışmalarında da çok iyi görünüyor. Bugün eğer ki olur da yarış başında start problemi yaşamazsa mutlaka etkili olabileceğini düşünüyorum. Eğer ki ufak oynayanlar varsa bu koşuda risk alıp bu 3 isimle geçebilirler. Ancak daha geniş oynayanlar içinse önereceğim bir isim da 3 isim daha olacak. Bunlardan ilk olarak da 6 numaralı Del Carmen diyeceğim. Del Carmen'e baktığımız zaman bu isim tekrardan başarılı olduğu takı düzeniyle beraber bu koşuya geliyor. Öndeki isimlerin de muhtemelen hemen arkasında konumlanacağı yarışta düzlük dönüldükten sonra rakiplerine göre hamle avantajını iyi bir şekilde değerlendirip alacağı liderliği fotoya kadar taşıyabilir. Daha sonra önde gitmesi muhtemel olan isimlerden iki tane isim var burada. Önde gitmesi, çok süratli gitmesi muhtemel iki isim. Yamak yarışından da korktuğum için bu iki ismi de yazacağım. Kim bunlar? Onlar da 2 numaralı Kandıra Güzeli ve 7 numaralı Lemon of Victory. Bu ayakta benim önereceğim isimler. Sıralamam 1, 4 ve 3 önde, 6, 2 ve 7 daha sonra yazılabilecek isimlerdir. Günün ikinci koşusuna geldiğimiz zaman 3 yaşlı Arap taylarının 1500 metrede çim pistteki maiden yarışında ben burayı iki atla geçmeye çalışacağım. Birinci altılı ganyan genelinde kısa geçeceğim ve risk alacağım ayak burası olacak. Bunlardan da önceliğim 6 numaralı Kırgınım. Kırgınım'a baktığımız zaman yarış hayatına katıldığı ilk ve tek yarışında da koşu içerisinde iyi bir yer tutmasına rağmen düzlükte biraz daha erken yürümüş. Fotoya kadar aslında çok iyi bir görüntüsü olsa da sonlarda gelen rakibine tam foto önünde geçilmişti. Bugün baktığımız zaman da koşu içerisinde en azından bugüne kadar yapmış olduğu performanslarıyla çok daha uygun rakipler yanına geldiğini söyleyebiliriz. Eğer olur da bugün startla beraber liderliği alabilirse ya da ön grup içerisinde iyi bir yer tutabilirse ben düzlük dönüldükten sonra bu ismin alacağı liderliği fotoya kadar taşımasını ve rakiplerini gerisinde bırakmasını bekliyorum. Alternatif banko adayımdır. Eğer ki kupon ufaltmak isteyenler ya da misli bir program denemesi yapmak isteyenler varsa bu isimle risk alabilirsiniz. Bana göre tek bir ciddi rakibi var. O da 11 numaralı Matmazel. Bugüne kadar start aldığı 5 koşusunda da aslında hemen hemen başarılı performanslar sergilediğini söyleyebiliriz. Bugün olur da 6 numaralı Kırgınım düşündüğüm yarışı yapamaz veya Kırgınım'a önde erken baskılar gelip tempolar yükselirse bu sefer oldukça iyi hazırlıklarıyla buraya gelen 11 numaralı Matmazel'in sonlarda yapacağı ataklarıyla meydana veda eden isim olabileceğini düşünüyorum. Burayı riskli de olsa 6 numaralı Kırgınım alternatif bankom, tek rakibi 11 numaralı Matmazel diyerek iki isimle geçmeye çalışacağım.
Günün 3. koşusuna geldiğimiz zaman program içerisinde zorlandığım koşu diyebilirim burası için. 2 yaşlı İngilizlerin 1300 mesafeli çim pistteki yarışında ben çok fazla 2 yaşlı İngilizlerin bu sene güven vermediğini düşünüyorum. Özellikle Bursa pistinde. Bu sebepten ötürü burayı biraz kalabalık tutacağım. Ancak önceliğimi 3 isme vereceğim. Bunlardan ilk olarak da 5 numaralı Strakov diyeceğim. Strakov'a baktığımızda yarış hayatında katıldığı iki yarışında da süratli bir isim olduğunu söyleyebiliriz ki bu koşularında sergilemiş olduğu performanslarıyla da çok da kötü neticeler almamıştı. Bugün geldiği gruba baktığım zaman önde gidebilecek net bir isim göremiyorum. Strakov muhtemelen startla birlikte liderliği alacaktır. Eğer rakipleri tarafından da erken baskılar görmezse viraj üzerinde 3-4 boy avans alıp geri grubun ataklarına direne direne koşuyu kazanmasını bekliyorum. Bu koşu için benim favorim 5 numaralı Strakov. En ciddi rakipleri ise 2 tane bana göre en ciddi rakibi var. Bunlar da koştuğu ilk koşusunda kazanarak yarış hayatına başlayan ve ardından 3 ay kadar bir ara verdikten sonra çıktığı iki yarışında da toparlanma görüntüsü sergileyip bunun akabinde son koşusunu kazanarak buraya gelen 1 numaralı The Last Man ve 2 numaralı Speedy Boss. Speedy Boss için şöyle bir parantez açmak gerekirse son koşusunda bu isim düzlük dönülürken hemen hemen grubun en gerisinde kalmıştı. Ancak son 200 metrede yapmış olduğu ataklarıyla da oldukça güçlü gelip koşuyu kazanma başarısı göstermişti. Ben potansiyelinin olduğuna inanıyorum. Bugün bir yarış daha bu ismin yanına rakip yazacağım. Eğer ki formunu devam ettirebilirse ilerisi için gerçekten umut vaat ettiğini düşünmeye başlayacağım. Eğer ki bu koşuda kısa geçmek isteyenler varsa bu üç ismi yazabilirsiniz. Ancak daha geniş oynayanlar ve program açısından geldiği takdirde cazip olabileceğini düşündüğüm iki isim 3 numaralı Çerkezköylü ve ilk yarışında ciddi beklentiler olsa da daha sonrasında kum pistte Maiden'a veda eden 4 numaralı Şen Madenci'yi de yazarak bu koşuyu 5 isimle geçmeye çalışacağım. Sıralamam 5-1-2 önde. Dileyenler bu 3 isimle geçebilir. 3 ve 4 daha cazip oynayanlar için yazılabilecek isimlerdir. Günün 4. koşusunda ise 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pistteki şartlı 4 yarışında ben 1. altılı ganyan genelinde en güvendiğim ismin bu koşuda start aldığını söyleyebilirim. Burada 6 numaralı For Yurda Bak ismini 1. altılı ganyan için günün bankosu olarak öneriyorum. Öncelikle şunu söylemem gerekir ki bu isme baktığımız zaman yaklaşık 8 ay ara sonrasında yaptığı yarışında elde ettiği ikincilikten dolayı bugün çok fazla olumsuz etkilenmezse ben bu grubun kendisine çok uygun olduğuna inanıyorum.
Yarış içerisinde baktığımız zaman 1 numaralı Chikoka, 3 numaralı Last Weeper, 4 numaralı Rocket Recon, bu isimler önde gidip koşuya tempo verdikleri yarışlarında başarı elde eden isimler. Yani bu üç ismin ben mesafeden de kaynaklı erken bir şekilde birbirlerine baskı yapmalarını ve koşunun tempolarını yükseltmelerini bekliyorum. Yükselecek tempoda da 6 numaralı For Your'da bakın daha hazır geldiği koşuda yapacağı ataklarıyla beraber koşuyu kazanmasını bekliyorum. Birinci altılı ganyan genelinde günün bankosu olarak öneriyorum. Beşinci koşu ikinci altılı ganyan programının da başlangıç ayağı olan bu yarışta 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1800 metre çim pistteki handikap 16 yarışı. Benim burada çok çok net bir şekilde önde gördüğüm bir isim var. O da 3 numaralı Umur Beyli Apo. Yarış hayatının ilk dönemlerinde aslında yaptığı koşularla bugünlere gelebilir mi soru işaretleri olan bir isimdi. Çünkü performans anlamında oldukça vasat sonuçlar elde ettiğini söyleyebilirim. Ancak 5 ay kadar bir ara verdikten sonra da çıktığı koşularında 7 yarışında da çim pistte start alıp bu koşulardan bir tanesini kazanırken diğer 6 koşusunda da koşulardan ikincilikle ayrılmış bir isimdi. Özellikle son performansında çok beğendim. Kısa vade yarışta yapmış olduğu performansı bence bu gruba göre çok yeterli olacaktır. Bugün eğer ki önde de tempo erken bir şekilde yükselebilirse ki burada Rotovator, Island Breeze, High Volume gibi isimler tempoyu yükseltebilecek isimlerken ben düzlük dönüldükten sonra yapacağı ataklarıyla 3 numaralı Umur Beyli Apo'nun özlediği birinciliği bugün alabileceğini düşünüyorum. Alternatif bankomdur. Eğer ki ikinci altılı ganyan programına riskli bir tekle başlamak isteyen olursa burada 3 numaralı Umur Beyli Apo'yu değerlendirebilirler. Rakip olarak önereceğim ilk isim 7 numaralı High Volume. Son yarışında bugünkü rakiplerin gerisinde üçüncülük elde eden bu isim o gün için baktığımız zaman hemen hemen rakipleriyle eşdeğer kilodaydı ve koşu içerisinde de koşunun temposunu belirleyen bir isimdi. O gün mesafenin uzun olmasından kaynaklı da biraz eksik olduğunu düşünüyorum. Bugün baktığımızda 7-8 kilo gibi ciddi bir avantaj da buraya geliyor. Eğer olur da öndeki isimleri erken bir şekilde karışmaz, arkalarında rahat bir şekilde bekleyebilirse düzlük dönüldükten sonra rakiplerin temposunun düştüğü yerde liderliği alıp rakiplerine direnerek kazanabileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında yine koşunun favorilerinden olan 4 numaralı Anzaklı. Bugün her ne kadar ağır kilo ile start alacak olsa da koşunun süratli gitme ihtimaliyle beraber düzlükte etkili bir performans sergileyebilir. Son olarak da 6 numaralı You Live Long diyeceğim. Benim bu koşudaki sürpriz beklentim olan bir isim.
Son yarışında start problemi yaşamasına rağmen etkili bir performans sergilemişti. Bugün kendisini çok iyi tanıyan birincisi idaresinde süratli gidecek yarışta sonlarda ataklarıyla beraber koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Burayı bu 4 isimle geçiyorum. Sıralamam 3 numaralı Umur Beyli Apo, Alternatif Bankom, 7, 4 ve 6 rakipleri. Günün 6. koşusu bölünen maiden mücadelenin ikinci kısmına geldiğimizde ise ben burada biraz daha temkinli olmaya çalışacağım. Neden temkinli olmaya çalışacağım? Şöyle açıklayayım. Her ne kadar rakip yazacak olsam da önceliğim ve alternatif banko adayım 9 numaralı Ergen. Ergen'e baktığımızda yarış hayatında katıldığı toplam 5 koşudan 4 kez pistten ikinci olarak ayrılan bir isimdi. Bugün artık şartlar çok çok lehine görünüyor. Grup içerisinde çok fazla dikkat çeken bir isim yok. Eğer bugün erken yürüme problemleri yaşamazsa ben sprint mesafesinde iyi ayarlaması durumunda koşuyu kazanmasının normal sonuç olacağına inanıyorum. Alternatif bankomdur. Benim rakip yazma ve temkinli olma sebebim ise bu tarz sürekli ikincilik yapan isimlerin bir yerden sonra bu duruma alıştığını düşünüyorum. Bu sebeple de yanına rakip yazacağım. Bu durumlardan çok kez dilim yandı. Bunu da öğrendim diyebilirim. Cazip bir ikramiye açısından ve farklı bir bankom olduğundan dolayı burada rakiplerini sırasıyla ilk olarak 3 numaralı Canasilim diyeceğim. Yarış hayatında katıldığı ilk ve tek koşusunda da bugünkü birincisi idaresinde Bursa pistinde biraz da önde tempoların yavaş gittiği koşuda etkili gelmesine rağmen 4. olmuştu. Bugün baktığımızda hem mesafenin 1500 olmasından kaynaklı hem de grup içerisinde önde gidebilecek bir ismin olmamasından dolayı ben bu ismin iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Çünkü orijin itibariyle de biraz daha öne yakın gidebilecek bir potansiyeli var. Bugün olur da liderliği alırsa ben 3 numaralı Canasilim'in etkili bir yarış yapabileceğine inanıyorum. Favorimin en ciddi rakibidir. Daha sonrasında 11 numaralı Irmak Çiçeği. Aslında koştuğu ilk günden beri beklenti olan ve Maiden'dan çıkmasının yüksek olduğunu düşünenlerden biriydim. Ancak yaptığı performanslarıyla da biraz daha etkisiz kaldığını söyleyebiliriz. Son iki koşusunda da bu ismin kötü koştuğunu düşünebilirsiniz. Ancak bu yarışlarında da bu isim bir önceki koşusunda binicisini üstünden atmıştı ve derecesiz kalmıştı. Son yarışında ise İstanbul'da çim pist değişince sentetik pistte yakın bir beşincilik elde etmişti. Bugün baktığımız zaman oldukça da uygun bir kiloyla buraya geliyor. Sonlarda yaptığı ataklarıyla beraber koşuyu kazandığını görebiliriz. Daha sonrasında takip atım olan ve son yarışında da aslında yarış başlangıcında iyi yer tutmasına rağmen muhtemelen sorunları sebebiyle de biraz etkisiz kalsa da bugün artık binicisinin kendisini tanıdığına inandığım 2 numaralı Baba Çakmak sürpriz hanesinde değerlendirebiliriz.
Eğer ki start problemleri yaşamazsa, her ne kadar üstündeki birincisini çok beğenmesem de ters bir yarış yapabilecek olan 7 numaralı Tokuşağı ve bugün muhtemelen %1, %2 oynanma oranıyla AGF tablosunda çok çok geri planda kalacağını düşündüğüm 1 numaralı Aslan Lideri var. Bugün yarış hayatında ilk kez çim pistte çıkacak olsa da bu isim almış olduğu Dilbağı takısıyla beraber son çalışmasında çok beğendim. Bugün olur da iyi bir yer tutabilirse ilk kez çıkacağı çim pistte kazanarak ciddi bir sürprize imza atabilir. Bu koşuda bu isme de şans vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Sıralamam 9 numaralı Ergen, alternatif bankom, kazanması normal sonuç olur. 3, 11, 2, 7 ve 1 rakipleri hanesinde değerlendireceğim isimler. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise yine gün içerisinde zorlandığım, birbirine denk ve her hafta koşulsa farklı bir ismin kazanma ihtimali yüksek olan 4 yaşlı Arap atlarının handikap 15 mücadelesi. Burada risk almadan çok fazla isim yazacağım. İlk olarak da 7 numaralı Çakarman'la başlayacağım. Muhtemelen yarın geri planda kalacak ve sürpriz hanesinde koşabilecek bir isim. Yapmış olduğu takı değişikliği sonrasında bu pistte çıktığı 1900 metre mesafeli yarışta oldukça ciddi bir sürprize imza atarak kazanma başarısı gösteren bu isim daha sonrasında çıktığı yarışlarında yine 4 boy kadar startta oyalanmasına rağmen sonlarda etkili ataklarıyla koşudan üçüncülük elde etmişti. Son startına bakacak olursak o gün kötü koştu çünkü yarış içerisinde tempolar çok çok düşüktü. Bu sebeple ben biraz da etkisiz kaldığını düşünüyorum. Bugün tekrardan kum piste geliyor. Koşunun da startla beraber tempolarının yükselme ihtimali varken ben bu ismin düzlük boyunca yapacağı ataklarıyla rakiplerini gerisinde bırakabileceğini düşünüyorum. Benim buradaki favorim 7 numaralı Çakarman. İlk rakibi olarak 2 numaralı Rigel. Ağır kilosuyla start alacak olsa da özellikle bu tarz gruplarda her zaman etkili olabilen bir isim. Son çalışması da çok çok iyi görünüyorken bugün tekrardan geldiği uzun mesafede etkili bir performans sergileyebilir. Daha sonrasında 5 numaralı Eski Toprak. Bugün her ne kadar 12 isim koşuyor olsa da bu koşuda 5 numaralı Eski Toprak'ın ben liderliği almasını bekliyorum. Baktığımız zaman koşu içerisinde çok fazla önde hamle yapabilecek bir isim göremedim. Eğer ki olur da startla beraber rahat şekilde temposunu kurabilirse en dış kulvardan en dış kulvardan hemen hızlı çıkacağı yarışta viraj üzerinde de alacağı 3-4 boy avans ile beraber rakiplerine direnerek koşuyu kazandığını görebiliriz. Daha sonrasında yine sürpriz bir isim olan 12 numaralı Karacahisar.
Bugün bomboş kilosuyla bu yarışa geliyor. Her ne kadar bugüne kadar yapmış olduğu yarışlarıyla beraber henüz kazanma başarısı göstermemiş olsa da son iki yarışındaki performansıyla da dikkat çektiğini düşünüyorum. Bugün önde gidecek olan 5 numaralı Eski Toprağı muhtemelen yakın takip edecektir. Düzlük dönüldükten sonra rakibine artık baskılar kurup liderliği alabilirse ben buradan sonra da fotoya kadar bu liderliği taşıyabileceğini düşünüyorum. Daha sonrasında sırasıyla 4 numaralı Atılım Bey, 6 numaralı Suzi Amca, 3 numaralı İşseven ve 1 numaralı Kutadgu'yu da yazarak bu koşuyu kalabalık bir şekilde geçip cazip bir ismin kazanmasını bekleyeceğim. Sıralamam 7, 2, 5, 12, 4, 6, 3 ve 1 şeklinde olacak. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise ikinci altılı ganyan programında da en güvendiğim ve yalnız başına bırakacağım isim bu koşuda 3 numaralı Melih'in izi olacak. Koşuya baktığımız zaman koşuya katılan rakiplerine göre oldukça genç olan bu ismin son iki yarışındaki performansıyla da net yarışlarla kazandığını söyleyebiliriz. Bugün de baktığımızda koşu içerisinde startla birlikte muhtemelen önde gidecek olan Karasazak'ın hemen arkasında bekleyecektir diye düşünüyorum. Kendisini çok iyi tanıyan binicisi idaresinde öndeki rakibine viraja kadar baskı yapmayıp düzlük dönüldükten sonra artan temposuyla liderliği de alıp geriden gelecek rakiplerine direne direne koşuyu kazanmasını bekliyorum. İkinci altılı ganyan programı için günün bankosu olarak 3 numaralı Melih'in izini öneriyorum. 9. koşu ikinci altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise ikinci altılı ganyan genelinde kısa geçeceğim ve risk alacağım bir koşu burası olacak. Ben burada iki ismin risk alarak iki isimle geçeceğim ve bu iki ismin de bana göre yeterli olduğuna inanıyorum. İlk olarak da 4 numaralı Biba Ağa diyeceğim. Yarış hayatında katıldığı ilk ve tek koşusunda da tempoların çok fazla yüksek olmadığı yarışta her ne kadar etkili ataklarıyla gelse de fotoda 3. olarak ayrılan bir isimdi. Bugüne baktığımız zaman çok daha hazır bir şekilde geliyor. En azından yarış görerek buraya geliyor. Gruptaki isimlerin de yaptığı performanslara bakacak olursak bugüne kadar çok fazla iyi performans sergilemeyen isimler olduğunu düşünüyorum. Eğer bugün ilk yarışın üzerine biraz koyabilirse ben rakipleri çok uygunken kazanarak Maiden'a veda etmesini bekliyorum. Benim bu koşudaki net şekilde favorim. Yanına tek bir rakip yazacağım. O da 6 numaralı Terzioğlu. Takı değişikliği sonrasında katıldığı iki koşusunda da kum pistte oldukça başarılı performanslar sergilemişti.
Bugün tekrardan Bursa'ya geliyor ve çim piste çıkacak. Bir mesafenin 1500 olmasının kendisine çok büyük avantaj olduğuna inanıyorum. Her ne kadar yarışta tempolar yavaş gidecek olsa da ön grubu yakın takip edip düzlükte etkili sprintiyle kazanarak meydan'a veda edebilir diyorum ve burayı 4 önde 6 rakibi şeklinde 2 atla geçmeye çalışacağım. Günün son koşusuna geldiğimizde ise burada artık sözü çok fazla uzatmayacağım. Hem çok yoruldum hem de video çok fazla uzun olmasın diyorum. Burada yalnızca favorimden bahsedip geriye kalan isimleri de tuttuğum şans sırasına göre söylemeye çalışacağım. Önceliğim ve yarın mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ettiğim isim 10 numaralı Paris Özlemi. Yaklaşık bir ay kadar ara verdikten sonra bu pistte uzun mesafeli kısa vade yarışta start problemi yaşamasına rağmen koşu içerisinde iyi bir görüntüsüyle beraber oldukça güzel bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. Bugün baktığımızda tekrardan sevdiği uzun mesafeye geliyor ve grupta bulunan birçok rakibinin de en azından koşmuş olduğu son gruplara göre biraz daha uygun olduğuna inanıyorum. Yapmış olduğu son çalışmalarında da çok iyi hazırlanarak buraya geliyorken bugün uygun kilosuyla da beraber ben Paris Özlemi'nin sonlardaki ataklarıyla Bursa'da kapanışı yapan isim olabileceğini düşünüyorum. Net şekilde favorim. Ancak zorlu bir koşu ve genelde Bursa'nın son ayakları sürpriz bitmeye aday koşular oluyor. Bu sebeple sırasıyla 7 numaralı Al Yadigar, 4 numaralı Prens Cora, 12 numaralı Editör, 6 numaralı Muzatcan, 14 numaralı Argalı, 2 numaralı Gideros ve 11 numaralı Rüzgar Kanat'ta yazarak son ayağa kalabalık bir şekilde geçmeye çalışacağım. Tekrardan sıralama verecek olursam sıralamam 10, 7, 4, 12, 6, 14, 2 ve 11 şeklinde. Bursa programına yönelik tahminlerim bu şekildedir. Uzun ve bol detaylı bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım buraya kadar dinlemişsinizdir. Buraya kadar dinleyip izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yeni haftanın hepinize sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini dilerim. Yarınki Ankara programında görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler ve bol şanslar dilerim.